Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün nulls cezalı mega kutunun açılımı yapıyoruz. Kutularımız. Amacımız Fang çıkarmak. İşte bu Fang karakterini çıkaracağız bilmeyenler için. Cezalara geçelim. Bu da ceza ve challenge. Çarktan çıkan ceza ve challenge'ı yapmak zorundayız. Hemen kutuları açmaya geçelim. İlk mega kutudan başlayalım. Hızlı hızlı kutuları açmaya geçelim. Bir şey çıkacak, altı yazdı. Hadi Fang'i ver. Dayamak çıktı. Hızlı hızlı açmaya devam edelim. sekiz yazdı. üç tane karakter çıkıyor bundan, Fang ver.
I'm ready to serve.
Rosa is my name, Botany's my
Let's get this party started!
Bilimden de mid Fang çıkmaz. Bu kutudan Fang çıkmazsa çarkı çevireceğiz. Mecbur çarkı çevireceğiz artık. İnşallah çok kötü bir şey çıkmaz. Mağazadaki en gereksiz şeyi al çıktı. Mecbur alacağız, yapacak bir şey yok. Bakalım mağazada neler var. Bunu mu alsam? Bunu mu alsam? Yok, vazgeçtim, bu daha gereksiz.
Hemen kutuları açmaya devam edelim. Altı yazdı, bir şey geliyor. Hadi bundan Fang çıksın. Onun yerine Tik çıktı. Hemen kutuları açmaya devam. Yine altı çıktı. Hadi bundan Fang ver.
Go, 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 go!
Niye Fang çıkmadı? Kutudan bir şey çıkmadığı yerleri hızlandıracağım. Sonunda altı yazdı. Bu videoda bütün ender karakterleri çıkardık. Mecbur gene çarkı çevireceğiz. Çok zor bir şey gelmez inşallah. Kostüm al çıktı. Hangi karaktere kostüm alsam? Bu zaten koşturma var.
Only a fool messes with my pool.
Alabileceğimiz güzel bir kostüm yok.
Sorry, didn't see you there. Go, fetch! Get 'em, Spooky!
En iyisi bunu alayım.
This could get dangerous.
Go, fetch!
Bir dakika, bu kostüm şeye benzemiyor mu? Her neyse, biz kutuları açmaya devam edelim. Hemen başlayalım.
Çok megat kutu açtık, bir tane de omegat kutu açalım. Omegat kutudan kaç yazınca karakter çıkıyordu?
Time to go to work.
Omegat kutudan da Fang çıkmadı. Açık altı yazdığına sevinemiyorum.
No rest for the wicked.
Hadi bunlar Fang çıksın.
one hundred percent certified pirate.
Darryl çıktı. Son olarak Omegat kutu açalım. Yine çarkı çevireceğiz. İnşallah güzel bir şey çıkar. Sonunda çalış çıktı. Robot karakterleri sandın mı çıktı. Sadece bir tane robot karakter var.
Time to take Spooky for a walk. I miss the ghost train.
Kaçma gel buraya.
This could get dangerous.
İlk beşe girdik bile.
Uh, stop looking at me.
Ayı öldü. Hormonlu bitli geldi.
This could get dangerous.
Wow, I'm in the lead.
Sometimes you gotta fight. Time to take Spooky for a walk.
Videomuz buraya kadardı. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.